Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ehli Kitabın Şehadeti bölümünü okuyoruz. dört bin dokuz yüz on üçüncü hadis. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle hitap etmiştir. Ey Müslümanlar! Peygamberimiz Peygamberimiz Aleyhisselam'a indirilen kitap Allah'ın en yeni kitabı ve içine hiçbir şey karışmamış olduğu halde onu okuyup durduğunuz halde nasıl olur da ehli kitaba şer'i bir şeyler sokmaktasınız? Halbuki Allah Teala Hazretleri ehli kitabın Allah'ın kitabını değiştirip elleriyle yeni bir kitap yazdıklarını, sonra da az bir menfaati satın almak için bu Allah'ın kitabındandır dediklerini haber vermektedir. Bilesiniz size gelen ilim onlara soru sormanızı men etmektedir. Hayır, vallahi onlardan bir kişinin bile size inen kitaptan size bir şey sorduğunu görmüyoruz. dört bin dokuz yüz on dördüncü hadis. Şabi anlatıyor. Müslümanların birine Dakuka'da ölüm geldi. Vasiyetine şahit edecek hiçbir Müslüman bulamadı. Bunun üzerine ehli kitaptan iki kişiyi vasiyetine şahit kıldı. Bunlar Kufe'ye geldiler. Ebu Musa el-Eşari'yi bulup durumu haber verdiler. Bunlar ölenin tereke ve vasiyetini beraberinde getirmişlerdi. Ebu Musa radıyallahu anh onlara bu hadise Asah Aleyhisselam devrinde sonra hiç görülmeyen bir hadisedir dedi. İkindi namazından sonra onlara ihanet etmedikleri, yalan söylemedikleri, vasiyeti tebliğ etmedikleri, gizlemedikleri, değiştirmedikleri, söylediklerinin o adamın vasiyeti getirdiklerinin de terekesi olduğuna dair yemin ettirdi. Sonra şehadetlerin gereğini yerine getirip uygulamaya koydu. Dakuka e, Bağdat ile Erbil arasında bir yer adı. Ebu Musa el-Eş'ari Resulullah Aleyhisselam devrinde Cenne'den Eş, Es-Sehmi vakasını işaret ediyor burada. Ee, e, Ebu Musa Eş'ari'nin yemini ikindi vaktinden sonra yaptırması, yeminin zaman seçerek e, tagliz suretinde yapılmasının caiz olduğunu delil kılınmış. E, alimlerimiz demişler ki bu hadiste ehli zimmenin bilhassa sefer sırasında Müslümanın vasiyeti hususunda şehadetin makbul olacağına delil mevcuttur. Ee, İmam e, Ahmet bin Hanbel de ehli zimmenin şahadeti sadece böyle bir durumda zarurete binaen makbuldür demiş. İmam Şafii de ehli zimmenin şahadeti hiçbir surette makbul değildir. Ne kafir ne de Müslüman demiştir. Ee, İmam Malik de bu görüştedir. Ayrıca Ahmet bin Hanbel ehli kitabın birbirine olan şahadeti de makbul değildir demiştir. Alimlerimizden Ashab-ı Rey de onların birbirlerine şahadeti caizdir. Kafirin hepsi bir millettir demiş. Ee, Şabi İbni Ebi Leyla ve İbni İshak İbni Rahiye de Yahudinin Yahudi şahadeti caizdir. Hristiyana ve Mecus'e şahadeti caiz değildir. Çünkü onlar farklı farklı dinlerdir. Bir dinin mensubunun başka bir dinin mensubuna şahadeti caiz değildir demişler. Ee, İmam-ı Zühri ise bu hüküm onların aralarında birbirlerine karşı besledikleri kinden dolayıdır ki bu kini Cenab-ı Hak Kur'an'da haber vermektedir demiştir. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bereket olsun diye okuyoruz. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.